Merhaba arkadaşlar, ben K&A Gamers, ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Aga bak ya, o program kadar berbat bir program olamazmış. Normalde bu Minecraft'ta geçerli değil. 40-50 FPS veriyor şu anda. En iyisi Bandicam ama.
Oo, aşağı düşmedim, iyi.
En aşağı sakın inme. En aşağı bak. En aşağı inme. En aşağının bir üstünde dur hep. Dur sana şu kaskı da alayım da.
Nasıl durayım la ben aşağının?
Aga en dibe kadar, fenere kadar inme yani.
Tamam.
Bak ben inmedim mesela.
Tamam. Tamam, ben de inmedim. Dur.
Neredesin?
Çıkmaya çalışıyorum, dur dur dur. Ha, önümdesin, dur.
Ha, bu sensin. Gel. Al. Al.
Allah razı olsun. Aldım.
Bende de tahta kılıç var. Ve arkadaşlar bu videoda bir şeyler yapıp ikimizin de ekranından görüntü ayarlamaya çalışacağım. İnşallah olacak. İnşallah.
Aynen.
<laughs> Şu an hiç emin değilim ama uğraşılır mı o kadar? Gel gel şu adamı keselim gel. <gasps> Taş kılıç buldu aga, yardım et.
O adam feci geçiriyor ya.
Oo, aldık adamı.
Hepsi sana geldi. Tahta baltayı ver bakayım.
Aynen. Al taş kılıcı al.
Bana mı verdin?
Al bunu da al. Yok bana da var. Yemek lazımdır. Al şu kadar. Şey. Bunu da al. Yiyeyim de bak sana vermeyeyim. Al bunları da al. Zaten bu şeyde o çakmak kullanılmıyor. Bunları da atalım. Dur belki yakabilirim. Bir dakika. Onu da tamam oldu. Geri geldi. Hayır, sadece görünmez yapıyormuş. Tam en köşeye bir yere atayım bunları, görünmez olsunlar bari.
Tamam. Nasıl görünmez yapıyorsun? Görünüyor.
Görünüyorlar mı?
Görünüyorlar.
Ha, ben de görünmüyorlar.
Aa, gittiler.
Neyse. Yerde duran itemler kayboluyormuş demek ki. Gel. Vallahi şu.
4 tıklanıyor.
Dur tıkın. Kaç canım var?
3 eksik. Hadi.
Dur şunları da atayım da. Benim de 2 eksik. İkimiz de taş kılıcız ama ya. Güzel güzel.
Temiz.
Artık ya Bandicam'e dönmem. Bandicam'de ses sorunu var. Buradan da bir şey çıkmadı.
O altın kılıç var.
Ne gerek var? Bandicam'de ses sorunu var. O yüzden Bandicam'e dönmem. Büyük bir ihtimal Fraps devam. Of, burada bayağı chest vardı ya. Hatırlıyorsun değil mi bu map'i?
Evet, şurada bir tane var.
Bakayım boş.
La bana niye geçirdin oğlum?
Boş boş. Geç. Ben sana vurmadım.
Herhalde düştüm diye oldum.
Gel gel burada. Burada bir şey yok. Alınmış buralar. Gel.
Aynen. Gel çıkalım.
Çıkalım. Aynen çıkalım. Gel. Aha adam var. Gel gel adam var. Gel.
Keseriz onu.
Gel gel. AFK zaten galiba. Ben vurdum.
Aldım.
En son ben vurdum. Bana geldi galiba puanı.
Yok ya. Ah sana gelmiş ya.
Aa ben öldürmüşüm. Aga ne çıktı?
Aga vallahi 3 tane tahta baltam var. Bir tane 2 tane tahta kılıcım var. Bir tane deri botum var. 2 tane altın kaskım var. Yok 4 tane tahta <laughs> baltam var.
Onlar ben. Neyse gel ya bir durma.
Bayağı bir şey çıktı hadi. Nereye gittin lan?
Ben de attık. Gel gel birazcık arkana gel. Arkaya gel arkaya.
Neden?
Aa ben Fraps'ın neden 50 FPS üstüne çıkmadığını anladım.
Neden?
Çünkü ben 50 FPS'e sabitlemiştim.
Ayarlarsın onu işte.
Ya bu videoda değil.
Fraps'la çekersin.
Aynen. Aga gel şurada ikili tim var daha. Gel.
Biraz zor olacak ama.
Güçlüler. Güçlüler bayağı da. Gel gel ben direkt vurdum birkaç tane. Vur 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 şu tahta kılıçlı.
O geçiriyor bana da bir tane.
Ben birini öldürdüm. Öteki de senin.
Aşağı atıyorum, aşağı atıyorum. Hadi öldürdüm tamam.
Oba onu da ben öldürdüm.
Oha lan.
Aga yemin ederim.
Ben vuruyorum, kasaya atıp durma lan.
Oğlum ne kasesi? Dur al o ayakkabıyı al. Bu zırhı da al. Şu pantolonu da al.
Pantolonum var benim. Sen kendine giy.
Var mı? Bende var zaten. Bir sürü pantolon var. Aga ikisini de ben aldım. Hiçbirine de kase atmadım. Hepsine bayağı bir vurdum. Benim videomda izlersin.
Tamam.
Bak yere neler attım.
Bakayım çakmam var mı? Yakalım onları be.
Aga çakmakla yanmıyor ki.
Oğlum kaskı neden attın? Bana kask lazım ya. Çoğu bana geldi.
Zincir kask mı? Gerek yok ki ya. Aa dur bana da gelmiş. Aa dur bir dakika onu alabilirim. Ben zincir kaskımı at.
Lan al al. Dur bana geldi al. Dur şuraya item atıyorum bak.
Tamam. Lan bana atma.
Oğlum sen de bana at.
Dur şuraları bir yakalım ne olur ne olmaz. Ya yanmıyor büyük bir ihtimal ama. Çakman da canı gitmiyor. Aga çabuk ol. O adamlar da eşya toplarken öldürdüm ben.
Neyse tamam bitti.
Bir dakika. Tamam.
Kerim burada pusula var, şu chest'i alsana.
Tamam dön. Bir dakika. Şunları bir yaktım. Nerede sıra var?
Pusula var onda al.
Ne gerek var?
Lazım olur ya, adamların yerini öğreniriz.
Bende 3 tane var. Hatta ben bir tane
Bak pusula, Allah ya, tüm itemler yine bana geldi.
at şimdi yok.
Aga bu video bayağı iyiyiz ya. Kaç kişi kaldı?
Evet.
14 kişi varmış da.
Lan adam yok senmişsin lan.
Yok lan benim. Sakin. Sakin ol Ahmet.
Ne boşalttım be. Vallahi.
Az önce bir basıldım aga. Anladın değil mi?
Aha anladım.
Çıkarttım mikrofonu.
Ulan ölüyorum açlıktan var ya.
Aa şurada ben bir tane şey buldum. Aa demir bot.
Oğlum beni korusana Kerim, çabuk gel aga, yarım kalbim var.
Oğlum yemek yesene, al.
Yemek yedim ben, tamam.
Al al. Bütün yemeklerimi böldüm.
Atmana gerek yok.
Bir sürü yemek var. Hatırlıyorsun değil mi? Bir bölüm açlıktan ölmüştük.
<laughs> Evet.
Adam mı geldi? Hayır.
Hadi hadi.
Demir bot lazım mı? Hayır. Bayağı güçlendik ha. İkili tim kestik ya.
Aynen.
Vallahi. Ben var ya ne yaptım biliyor musun? Daldım direkt. İkisi de item topluyorlardı. İkisine de 4 defa falan vurdum. Sonra birini kestim.
Ben bir tane adama tek daldım işte, onu da kaseye attım ama.
Aga ben o adama bayağı vurdum ama bak videomda izlersin. İlk başta ben o adama vurdum.
Sonra o senden kaçtı, ben daldım ona.
Aynen bayağı az kalmıştı onun canı. Sonra ben ötekini öldürdüm. Sonra geldim seninkine de 3-4 vurdum. Öldü, geberdi. Şurada da adam ismi gördüm bu arada. Biraz benden uzak. Aa ben şeylerimi atmışım onu. Karnım acıktı bir dakika. Aga önce karpuzları bitir aga. Sonra elmaları, sonra şeylere geçerim. Domuz etlerini. Aa gel yumurta kırak bir tane. Hiçbir şey çıkmadı. Gel.
Hı, beni bekle lan.
Gel. Aga pusulan var mı? Verir misin?
Nedense bende çalışmıyor.
Dur.
İsimleri göstermiyor ama ortası dönüyor.
Ana bir dakika.
Al.
İsmi öyle göstermiyor zaten. Dur nerede ha? Ben F3A yapmaya çalışıyorum. Tamam. Seni gösteriyor. Birazcık uzaklaşayım. Yakınlarda biri var mı diye. Yakınlarda biri varsa senden uzaklaşınca şey olması lazım.
Lan ne oluyor? Sen nereye gittin?
Aga düz gel düz. Pusula yok, yakınlarımızda kimse yok. Düz dağdan çık.
Nereye gittin ya?
Aga pusula var mı başka?
Yok. Oradaki chest'ten al dedim sana ama almadım.
Oğlum bende 4 tane falan pusula vardı. Gerek yok yani, ben yanına kadar gelmeyeyim. Pusuladan bana bakarak gel dedim. Bu sensin değil mi? Ya tedirgin oldum. Oğlum ya şey bizim enchantlı taş kılıç bulmamız lazım.
Aynen bizimkiler enchantsız.
MCSG'nin kopyası serverda oynuyoruz.
<laughs> Aynen.
Allah ölüyordum. Ölmüyordum da.
Tavuk.
Başı başına fall dem. Şiice. Aga bu video hep yanlış yerlere kayıyor ellerim ya. Aga W'ye basacağım, E'ye basıyorum.
F1'e basıp oynayayım mı?
Dur ben de öyle oynayacağım.
Aga çok zor oluyor. Ben oynayamıyorum.
Ben oynarım. Oğlum ölürüm falan şimdi hiç riske atamam. Bir ara
Oğlum ben elimdeki kılıcı göremiyorum lan. Nasıl oynayacağım oğlum böyle? Çok zor olur lan.
çok zor olur. Düşünsene elinde ne var bilmiyor. Adama gidiyorum vurmaya çalışıyor. Bir bakıyorsun elinde hiçbir şey yok. <laughs> Ahmet risk aga. Risk aldık bayağı bir ama bana bir şey olmadı. Canım bile gitmedi.
Adam. Benim gitti en son düşerken.
Yok bir şey çıkmadı. Boş değildi ama bir şey çıkmadı.
Benim adam ne kadar acıkıyor böyle ya.
Aynen aga ya, çok feci acıkılıyor bu serverda da. Ben bir tane eve girdim hemen arka tarafta. Taş kılıç buldum.
Enchantlı mı?
Yok ya imkansız. Düşündüm alayım mı diye de aa cobweb lazım bu. Gel aga. Sen alta in ben üste çıkayım.
Şu oku alalım mı?
Valla bende bir stick ok vardı. Bir sürü de 14 tane de ok attım. Üste çıkmasaydım çünkü. Üste bir şey yok galiba.
Oğlum altta da iniş. Ya altta çıkış var.
Dur
Altta bir yer yok.
üste doğru gel o zaman.
Burası neresi böyle ya?
Üst bir yerlere gidiyor da hiçbirinin hepsinin demir kapısı var aga, açılmıyorlar da. Yanlarındaki düğmelere basıyorum ben ama açılmıyorlar.
Bu
Yanlarındaki dediğim iki yanında düğme var. İki kapı olmaya başladı.
kırık dökük yerler var buralarda ha.
Aynen. Bunların içinde kesin bir şey vardır ya. Dur şuraya da bir bakalım ne olur ne olmaz.
Buralara bir yerden giriliyordur.
Aga burada bir sürü şey yaprak var. İlla ki vardır birinin içinde chest ama neyse ya.
Oğlum sen bayağı gitmişsin. Sen neredesin ya? Ha üsttesin.
Ben bayağı çıktım ya. Üste çıktım, oyalandım biraz. Burada da şey havuz var. Bir şey çıkmadı biliyor musun üst katta? Birazcık gel zaten benim kata geliyor. Aa şurada bir şey var. Yok. Bir şey yok, oraya bakma. Oğlum biz çok büyük yanlış yaptık lan. Buradan nasıl ineceğiz biz?
Aga vallahi paşa paşa ineceğiz aşağı.
Mecbur.
Buradan bir şekilde inemez miyim?
Oo ölüyordum. Ahmet ölüyordum aga.
<laughs> Benim karpuzlarım bitmiş. Elma yiyeceğim.
<laughs> Yine baskın, yine baskın. <laughs> Aga bu benim baskın yediğim bölümlerde senin görüntünü koyarız. Çünkü ben kıpırdamıyorum annem. El işaretleri yapıyorum, bir dur bir dur. Konuşma diye.
Hadi inelim bari, takılıyoruz burada. Ne yapacağız burada oğlum ya?
Aynen ben hızlı iniş yapıyorum şu anda.
Zıplayarak da bayağı hızlı iniyor var ya.
Yok, ben seriye bağladım. Işık taşlarının oradan dönüyorum ya direkt. Aa dur, burada atlayış yeri var. Abi ben atladım. Ben indim.
Ben aradan düştüm.
Bu alt katta ne var? Ha.
Çıkış var.
Çık, ben çıktım.
Hadi.
Yine. Oğlum, biz böyle yenemeyiz biliyor musun?
Orada bir şey var ya. Gelsen.
Kaç kişi kalmış? 7 kişi. Bence
Şu düğmelere bassam ne olur?
bilmediğimiz şeylere bakmak bence yararımız. Aga beni...
Allah. Ödüm koptu lan.
Oğlum beni korkuttun lan.
Sen o kapı açtın ya, orada bir hareket oldu, ben bir korktum.
Oğlum çok karanlık bence. Ha, burayı hatırladım ben.
Oo. Burada çok değişik yerler var ha.
Gel gel. Geri gel, geri gel. Hani bu fenerin oraya atlayınca gelinen yer. Yukarı çıkacak.
Çıkıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi? Burada adamı ölmüştük, çıkamamıştık.
Aynen. <laughs> Yine çıkamazsak var ya.
Ben çıktım.
Oğlum nasıl çık?
Kapağı kapatıp çıkacaksın. Öteki tarafa doğru bak. Öteki tarafa.
Tamam.
Şimdi kapağı kapattım. Zıpla.
Ay çıktım.
Tamam.
Nereye gittin ya? Hah.
Gel gel, düz gittim.
Geliyorum.
Ana. Biri öldü.
Evet.
Biri hakkın rahmetine <laughs> kavuştu. Gel yukarı. Ben niye böyle hep yukarı çıkıyorum acaba ya? Merak et.
Oğlum ne yapıyorsun sen yukarılarda, ne yapacaksın ya? Aa, chest var burada.
Ne çıktı?
Önemsiz, önemsiz. Almadım ki.
Önemsiz. Enchantlı taş kılıç. Önemsiz.
Enchansız vardı oğlum. Dur koşamıyorum, iki kalbim var. Dur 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 dur, adam saldırır falan.
İki kalbim mi var? Aç mısın? Vereyim.
Hayır. Aç.
Oğlum sen de benden daha çok yemek.
Açlık full, açlık full.
<laughs> Mesaj geliyor mesajda. Hala geliyor. Bu arada aga biliyorsun değil mi? Başka bir kanalla konuştum. Beraber video çekebiliriz.
Aynen. Kanal ismi söylemeyelim ama.
Çekersin.
Aynen.
Çünkü değişebilir. Belli olmaz. Şu anda benim birkaç videosuna baktım. Güzel geldi. O kanala yazdım. Ama kabul ederse etmezse de artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Ben zaten bir tane kanal.
Uçarak açtım senin o açtığın chest'i.
Burada da güneş paneli gibi yapmaya çalışmışlar da hiç benzememiş. Abi belki de başka bir şey yani o derece.
Nasıl bir ölüştü o ya?
Ne yaptın lan?
Oğlum yukarıdan düşerek öldüm lan.
Ahmet!
<laughs> Ay neyse video çıktı sayılır ya. Kötü gitmedi ya.
Aga vallahi nerede öldüm bir söylesene. Yuh ya. Oğlum o kadar iyi gidiyorduk ya. Buradan mı düştün?
Oğlum ya ne yapayım?
Ben aynen buradan düşmüş ya.
Göremedim. Yere bakmıyordum. <laughs>
Of.
Ay.
Güzelim video atacağız ama sen videonu durdurabilirsin.
Açacağız mı bu videoyu?
Gerisi benden devam edecek.
Tamam.
Aga sen bugün flash'la bana atabilir misin o videoyu?
Bugün mü?
Aha. Yarın da olur ya. Sen bugün flash'ı at, yarın okulda verirsin bana.
Tamam bir dakika ben geliyorum. Ben mikrofonu susturuyorum o zaman sen çek.
Niye?
Çünkü abim televizyonu açacak.
Ha tamam.
Ben susturdum mikrofonu.
Sustum. İstiyorsan hatta Skype'tan da çıkabilirsin.
Gerek yok.
Tamam. Aa, ölüyordum. Aa, aga 60 saniye kaldı. Tabii sen göremeyeceksin. Beni duyuyorsun değil mi? Nasıl söyleyecek ama? Mantıklı. Evet arkadaş.
Ben seni arayacağım tamam mı? Çıkıyorum.
Tamam çık. Arkadaşlar kaldık yalnız yüz yüze. Bu arada 60 saniye içinde başlamayacakmış galiba. Yanlış yere bakmış olabilirim çünkü. Of, çok riskli şeyler yapıyorum ben de. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda ara ara kesintiler olacak. O kesintilerde yani bir Ahmet'in gözünden aşağı yazacağım zaten. Ahmet'in gözünden, Kerim'in gözünden diye. Öyle değişik bir video yapalım dedik. Hatta ileride facecam'li videolar da gelebilir arkadaşlar. Bu kaç saniye kaldı deathmatch'e? 5 kişiyiz. 5 kişi. Kaç kişi kalınca deathmatch'e başlıyordu? Onu da unuttum. Şu an her şeyi unuttum. Of. Adam da yok ya. Aa, pusula. Pusula. Pusulanın yararları. Adam şimdi tam hem pusulayı da göstermiş oluruz arkadaşlar. Ama adam çok değişik bir yerde. O yüzden oraya gitmemiz biraz imkansız. <laughs> Ölüyordum. <laughs> Ölmedim. Ölmedim. Sorun yok.
Adam nerede acaba ya? Pusula burayı gösteriyor ama. Pusula her zaman doğru söyler. <laughs> İnşallah. Aslında her zaman kuzeyi gösterir ama neyse. Bize doğruyu söyler. Dur bakayım kaç. Oo, az kalmış. Birazcık yürüsem adama yetişirim. Skype'li adam gibi davranan mikrofonu olan biri aranır. Yazmış. A E A S diye biri. Şu an adamı dur bir F3'le görebilsem mi? Hayır. Bu arada server'ın IP'si burada. WW değil ama. WW muydu? Bilmiyorum ama hg.craftrealms.com diye giriyorum ben. Cracklidir. Yani server cracklidir. Son oyuncudan daha iyi, daha kaliteli. MCSG kopyası tarzı bir serverdır. Sadece şu çakmak hiç güzel olmamış. Zaten nedense kıpırdamıyor da. Neyse. Bir giyeceğim bir şey var mı diye de bir bakayım. Yok. Şimdi saatte 5 olmuş. 5.30. Bu denemede de video çıkmazsa artık canım sıkıldı. Ahmet'le acaba bugün başka video çeker miyiz? Çekeriz ama yani bugün gelecek videolarda pazar günleri arkadaşlar video gelmiyor. Bugün pazar, sadece video çekip renderlıyoruz. Stok yapıyoruz. Ondan sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, tabi cuma video atıyoruz. Cumartesi 2 tane video atıyoruz. Yani geçen hafta öyle olmuştu. Bu hafta da büyük bir ihtimal öyle olur. Saat kaç olmuş? 5'i 40 geçiyor. 5 kişi hayatta. Bu kolay kolay bitmeyecek bu oyun. 20 dakika oldu resmen. Oldu mu bilmiyorum ama. Attım bir tek dakika. Of. Tim oldular. Timi olmasınlar ya. Tekim ben ya. Tim olmak günah ya. <laughs> Az önce timdik ama. Tim. Of, kafam karıştı. Az önce Ahmet'le oynuyorduk. Şimdi Ahmet tim olmak günah. F3 yapayım. Tabii hiçbir şey anlamadım yine. Zaten mantığı ne bilmiyorum. <laughs> Adam gözüküyor biliyorum da yani adamların yeri gözüküyor da daha önce hiç göremedim. Ne yazdı anlamıyorum ki. Aha, 10 dakika sonra her türlü başlayacakmış. Tabii biz 10 dakika bekler miyiz? Beklemeyiz. İnşallah beklemeyiz. Yani amin. Ne diyebilirim ki? Bu arada yanda da şeyi açık unuttum. Kapatayım. Şu an tırmanamıyorum. Of, tırmanamıyorum ya. Heh, tırmandım.
Nereye doğru gitsem? Güneş nerede güneş? O ne öyle? Domuz. Domuz. Uçan domuz. Oh çıktı. Aha adam. Aa, diamond kılıç. Tim tim tim. Hani timdik? Hani timdik? Ayıp etmedim mi şimdi? Hani timdik? Hayır hayır, vurma vurma. Takıldı mı? Takılmadı. Hiç şaşırmadım. Aa, cobweb de koyulmuyormuş. Öldüm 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 öldüm. Ölmedim. Ya gelme ya, gelme dayı. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, dislike, yani beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve en önemlisi hatalarımızı yorum yazarak bize bildirmeniz <laughs> sizden rica edilir. Çok değişik konuştum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.